Merhaba arkadaşlar, ben Digital Athletics Valorant oyuncusu KILICARSLAN. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir challenge yapacağız. Bu arada hepimizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Haydi challenge'a geçelim. Kesinlikle Skye. Ranked'larda Vandal daha iyi olsa da Official'larda Phantom daha iyi, o yüzden Phantom diyorum. Totalde Phantom çok daha iyi. Yağmacı Karambit, Karambit'in her türlüsü güzel ya. Lotus, Pearl berbat bir map ya. Disney. Çay, çayı daha çok seviyorum. Müzik dinlemek diyeceğim çünkü her gün okula giderken müzik dinliyorum. Yani dizisiz de yaşarım. Aksiyon filmleri. Raze ultisi çok eskiden bayağı güçlüydü ama artık hiç değil. Bence o yüzden Jett ultisi. Chaos Vandal hiç düşünmeye bile gerek yok yani. Hmm, Marshall. Sütlü çikolata ya, sütlü severim. Doğuştan sayısalcıyım ya, sayısal. Soğuğu seviyorum ya, kış. Bence zamanı durdurmak çünkü yani zaman en önemli şey, uçup ne yapacağım? Araba çok daha güvenli olduğu için. Bence Phantom çünkü Skye'sız oyun oynanır ama Phantom'sız zor. Pearl mü Lotus mu sorusunda Lotus seçtim ama bu çok iyi olduğu anlamına gelmiyor, o yüzden yağmacı karambit varken yağmacı karambit demek düşer. Çay. Müzik dinlemek. Günümün birçoğu müzik dinleyerek geçiyor. Chaos Vandal. Sütlü çikolata. Sayısal. Zamanı durdurmak. Phantom. Yani yağmacı karambit yerine kelebekle oynarım ama Phantom'sız çok zor. Çay. Sütlü çikolata diyorum. Zor bir soru bu. Zamanı durdurmak. İyice süper kahraman dönüşüyorum artık. Hmm, çay diyorum. Zamanı durdurmak. Biz iyice süper kahraman olduk. Zamanı durdurmak diyorum burada. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Digital Athletics'in sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Hepimizin bayramı tekrardan mübarek olsun. Hoşçakalın. Bay bay.